Umut, doğa fotoğrafçılığı yapan bir gezgindi. Bir gün haritalarda bile adı geçmeyen eski bir köy hakkında duyum aldı. Köyün yıllar önce aniden terk edildiği, ancak nedeninin kimse tarafından bilinmediği söyleniyordu. Merakı ağır bastı ve fotoğraf makinesini alıp koyuldu. Ormanın içinde kaybolmaya yüz tutmuş bir patikadan ilerledikten sonra köyün taş evlerine ulaştı. Her şey yerli yerindeydi. Kapıları açık ama içeride kimse yoktu. Masalarda tabaklar, duvarlarda asılı giysiler. Sanki köy halkı bir anda ortadan kaybolmuştu. Umut, eski bir çeşmenin yanında mola verdiğinde rüzgarla gelen hafif bir fısıltı duydu. Etrafına baktı ama kimse yoktu. Sesin geldiği yöne doğru ilerledi ve büyük bir ceviz ağacının altında paslı bir sandık buldu. Sandığı açmaya çalışırken fısıltılar tekrar duyuldu. Bu kez daha net. "Bizi uyandırma." Umut'un tüyleri diken diken oldu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Ama merakına yenik düştü. Sandığı açtığında içinden eski bir günlük çıktı. İlk sayfasında sadece şu cümle yazıyordu. "Bizi kim unuttuysa, kim hatırlarsa o kaybolur." Tam o anda rüzgar şiddetlendi. Köydeki evlerin kapıları gürültüyle çarpmaya başladı. Umut, günlüğü fırlatıp kaçmaya çalıştı ama bir adım bile atamadı. Ayakları yere yapışmış gibiydi. Son duyduğu şey, kulaklarında yankılanan bir çocuk kahkahasıydı.